Taç atışı Ahmet Paşa Spor Kulübü kullanacak. Serhat. Serhat. Serhat'tan yerden bir orta. Ulaş'tan bir top ve gol. Ulaş. Ahmet Paşa 1-0 öne geçiyor. Ulaş'ın golüyle ve sevinciyle.
Aferin Ali Osman.
Serhat'tan asist. Asisti tamamlayan Ulaş.
Bravo Sero.
Ahmet Paşa'yı 1-0 öne geçiriyor. Ulaş'ın golüyle. Taç atışı Ahmet Paşa Spor Kulübü kullanacak. Serhat. Serhat. Serhat'tan yerden bir orta. Ulaş'tan bir top ve gol. Ulaş. Ahmet Paşa 1-0 öne geçiyor. Ulaş'ın golüyle ve sevinciyle.
Aferin Ali Osman. Bravo.
Serhat'tan asist. Asisti tamamlayan Ulaş.
Bravo Sero.
Ahmet Paşa'yı 1-0 öne geçiriyor. Ulaş'ın golüyle. Halit. Bir vuruş. Taç. Çıkmamış top.
En doğru şeyi.
Cem.
Hayır hayır hayır. Yaptırma.
Sarıkspor golü buluyor. Müsabakanın son dakikalarında 90+2'de 20 numaranın attığı golle beraberlik şansını yakalıyorlar.
Ya nereye vuruyorsun Cem Allah aşkına ya?
Cem'in yaptığı hatayla
Ya at taca ya.
Affetmiyorlar. Sarık Spor Kulübü 1, Ahmet Paşa Spor Kulübü 1. Müsabakada son anları. Halit. Bir vuruş. Taç. Çıkmamış top.
En doğru şeyi.
Cem.
Hayır hayır hayır. Yaptırma.
Sarıkspor golü buluyor. Müsabakanın son dakikalarında 90+2'de 20 numaranın attığı golle beraberlik şansını yakalıyorlar.
Ya nereye vuruyorsun Cem Allah aşkına ya?
Cem'in yaptığı hatayla
Ya at taca ya.
affetmiyorlar. Sarık Spor Kulübü 1, Ahmetpaşa Spor Kulübü 1. Müsabakada son anları.